Sizin için yoğun bir sene başladı baktığımız zaman BarışManço filmi de aslında ertelendi. Neler söyleyeceksiniz efendim? Bu ertelenmeyi neye bağlıyorsunuz?
Vallahi açıkçası ben çok şaşırmadım. Zaten çok büyük bir projeydi. Çok maliyetli bir projeydi. Barış Manço'nun 60'lı, 70'li, 80'li, 90'lı yıllarını kapsayan prodüksiyon anlamında çok zorlayıcı, mekan anlamında çok zorlayıcı, Belçika ayağının, Fransa ayağının olması çok zorlayıcıydı. Dolayısıyla özellikle bu konjonktürde zaten çok o risk alınabilecek bir risk değildi ve bunu yapmak için ortaya çıkmak bile yeterince çılgıncaydı bence. Ama olsun, bence şey gibi düşünmüyorum ben. Rafa kalktı diye düşünüyorum. Elbet bir gün belki istikrarlı bir dönemde, daha iyi koşullarda, daha iyi koşullarda tekrar bir araya gelinebilir. Neden olmasın?
Önemli isimlerin hayat hikayelerini yaparken genelde hep bir ailesel sıkıntılar yaşanıyor.
Evet.
Burada da bu ailesel <laughs> Burada da bu ailesel sıkıntılar baş gösterdi diyebilir miyiz aslında?
Bu şart mıdır? <laughs>
Oldu mu ya da böyle bir şey?
Hiç olmadı. Biz zaten birlikte vakit geçirdik. Mançoların evinde de kaldık.
Evet.
Birlikte hani sohbetlerimiz, kahvaltılarımız oldu. Yani hikayeleri dinledik. Onlar bütün aile, hani ailedeki her bir birey gerçekten yardımcıydı gayet. O yüzden hiç onlarlık hiçbir durum yok.
Makyaj provaları da yapılmıştı aslında baktığımız zaman.
Yok, makyaja girmemiştim çünkü makyaj çok zaten kompleks bir meseleydi Barış Manço için. O yüzden oralara kadar gelememiştik.
Rafa kalktı dediniz ama bu sene içerisinde mi olacak yoksa ilerleyen senelere bir tarih verildi mi bu rafa kalkma süreci?
Tarih verilmedi, bir şey söylemek zor. Çünkü çok fazla çalkantı var, çok fazla iniş çıkış oluyor. Hem ekonomik anlamda hem insanların yaşantısı anlamında, toplumsal anlamda. Dolayısıyla bilmiyorum, henüz bir tarih yok, net bir şey de yok. Ucu açık diyeyim.
Peki o zaman efendim çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çekelim ya.